Gelsin Lezzetler Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte son günlerin en beğenilen tatlılarından olan soğuk sütlü baklavayı yapacağız. Buyurun hep beraber tarifimize. Nefis soğuk sütlü baklava için 800 gram bu şekilde paketlerde hazır baklavalık yufka satılıyor. Onu kullanacağım. Kullanana kadar üzerini kapatıyorum ki kurumasın. Şerbeti için 1,5 su bardağı su, 3 su bardağı şeker ekledim. Şimdi bunu ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra çeyrek limonu iyice sıkacağım içine. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra kapatacağım. Ondan sonra 2 su bardağı sütü ekleyip karıştıracağım ve bunu kenarda bekleteceğim. Ayrıca şöyle görmüş olduğunuz gibi iri parçalanmış 2 su bardağı ceviz kullanacağım. 200 gram kadar tereyağı veya işte tereyağı benzeri aromalı olan margarinlerden ve yarım su bardağı kadar sıvı yağ kullanıyorum ben. Şimdi yapımına geçiyorum. Şu boyutta bir tepsim var. Yufkalar yaklaşık olarak bu tepsi boyutunda zaten. Yine de fazlasını keseceğim. Bakın şöyle bir taneden başlıyorum. Önce azar azar yağlıyorum. Gerçekten harika bir tatlı oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yufkalardan bir tanesini aldım. Alt katman olduğu için parçalanabilir, sıkıntı yok. Şimdi ölçüsünü göstermek için bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın tam kapladı. Kesmeye gereksinim duymuyorum. Yaklaşık 3'te 1'ini aldım. Diğerinin üzerini kapatıyorum. Temiz bir bezi sarıyorum. Kurumasın diye. Yağlayıp yağlayıp teker teker sereceğim. Gerçekten çok kolay bir tarif. Baklava hamuru açmakla da uğraşmıyorsunuz. Zaten hazır. Şöyle teker teker yerleştiriyorum. Baklavalık yufkanın yaklaşık 3'te 1'ini alta sereceğim. Araya 2 bardak kadar iri olarak öğüttüğüm, parçaladığım ceviz var. Onu serpeceğim. İsterseniz fıstık, fındık, farklı kuru yemişler de kullanabilirsiniz.
Su bardağı sıvı yağ dedim ya, erittim. O tereyağını eritirken mutlaka köpüğünü almanız gerekiyor. Dokusunda ve görüntüsünde çirkin bir görünüm elde etmemek için eritirken mutlaka köpüğünü alıp ayırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi 2 su bardağı cevizi, iri kıyılmış cevizi aralara serpiyorum. Bir yandan şerbet kaynıyor. Birazdan şerbeti kapatacağım. Biraz ılımaya başladıktan sonra süt ile karıştıracağım. Şöyle eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Bu miktarı isteğinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. O da size kalmış. Baklavanın son katında yerleştirdikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi kesiyorum. Kare kare keseceğim. Bu şekilde kare kare kestiğim baklavayı fırına 180 derecede 40-45 dakika pişmek üzere fırına gönderiyorum. Şimdi fırına alacağım. Şöyle 1,5 su bardağı su ile 3 su bardağı şekeri kaynattım. Çeyrek limon sıktım. Biraz ılıdıktan sonra 2 su bardağı sütü ekleyip karıştırıyorum.
Bu da sütlü soğuk baklavamızın şerbeti olacak. Şimdi baklava doğru fırına. Sütlü soğuk baklava fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, nar gibi kızardı. Bu şekilde. Şimdi üzerine şerbetini dökeceğiz. Şerbetin içindekileri tekrar edebiliriz. 1,5 su bardağı su ile 3 su bardağı şekeri önce kaynattım iyice. Sonra çeyrek limon sıktım. Ilıdıktan sonra 2 su bardağı süt ekledim. Ve ılık hale geldi. Tatlı çıktıktan sonra da fırından baklavamız. Onun da ilk sıcağı çıktıktan sonra işte şimdi biraz ılıdı. Öyle buluşturacağız şerbetle. 2-3 saat kadar dinlendireceğim. İyice şerbetini çekmesi için. Şerbetini dökmeye devam ediyorum. Şerbetini döktüğüm soğuk sütlü baklavanın üzerine şimdi rendelediğim, bakın şu şekilde rendelediğim çikolatayı serpeceğim. İsteyen kakao tozu da ekleyebilir. İsteyen çikolatayla süsleyebilir. Ben tercihimi çikolata rendesinden yana kullanıyorum. Çikolata rendesiyle süsledikten sonra üzerine Antep fıstığı tozu biraz da ekliyorum. Soğuk sütlü baklavanın son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Gerçekten de hem pratik hem basit hem de lezzetli bir tatlı. Hem baklavadan vazgeçemem diyenler hem de sütlü tatlı da olsa iyi olurdu diyenler için ideal bir tarif. Lütfen videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, olur mu? Ve eğer hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olur musunuz lütfen? Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.